Merhaba dostlar. Saat gecenin dördü ve ben bir Dead by Daylight videosundayım. Bu benim üçüncü çekimim. Üçüncü kez açılış yapıyorum maalesef. Kötü maçlar çıkardım. Dead by Daylight yedi ay sonra geliyor. beş bölümlük bir serimiz vardı. Bu altıncı bölüm sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir e, katilimiz var. Ben katilim bu maç. Ve dört kurbanımız var. Bilmeyenler için anlatıyorum. dört kurban beş adet jeneratörü tamir ederse ve kapıyı açarsa kaçıyorlar. Bizim amacımız onların kaçmasını engellemek. Tabii ki de totemlerimiz var. Bizim güçlerimizi engelleyen totemler var. Onları yok ederlerse bizim güçlerimiz de engelleniyor gibi tarzda şeyler de var. Ee, kutular var. İçlerinden el feneri tarzı şeyler çıkıyor. Medkit Toolbox. Bilginiz olsun. Bu tarz bir oyun. yedi ay sonra bir Dead by Daylight videosu. İnşallah güzel bir maç olur. Ve bu sefer YouTube'a gelir. Üçüncü maçım ve son videom. Yani son videoya alışım. Umarım güzel bir maç olur abi. Saat dörde on bir geçiyor. Güzel bir maç olsun. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Katilimiz karizma ya. Yeni sezon geldi. Ranklar sıfırlandı. Onu da bir ekleyeyim söyleyeyim. Eğer isterseniz bir rehber videosu falan da çekebilirim. Benim de çok bilgim yok Dead by Daylight hakkında. beş yüz altı yüz saatim var. Ama yani o kadar iyi bilmiyorum. Sadece oynuyorum yani. Ama gene bir şeyler çıkarmaya çalışırım. Onun dışında şöyle bir skin aldım en son. <clears throat> yetmiş lira falan dom aldım ben bu skin'e ya. Biraz enayi imam olsun abi. Şu an maçı arıyor. Tezeceliz. Tekrar oyna diyelim. Aa, maç aranırken artık mağazaya bakabiliyoruz. Çok güzel. Yeni gelen karakterler. Penato Lira adlı bir travesti karakter. Burada şöyle bir katilimiz var. Kafatası Taciri. Baba Leon burada. Aga be. Şu skin'i alırım ha. Söyleyeyim size. Pahalı olmuş, zamlanmış amına kodumun şeyi ya. Niye bu kadar sürdü maç aramak onu da bilmiyorum. Umbrella. Maç bulundu. Gireceğim mi peki bulunduysa?
Ee, niye girmiyor? Allah Allah, enteresan. Neden girmediğini çözemedim. Bir kez daha deniyorum. Gir artık. Biz de o sırada şu yeni gelen şeylere bakalım. Neyi varmış? Kan hücumu. Kan hücumu onu etkinleştirmek mücadelenin geri kalanı boyunca devre dışı kalmasına sebep olur. Hmm, şöyle bakalım. Siz de okuyun. Hmm. Çöp la bu. Oha, bir de gelen skinlere bak amına koyayım. Travestiye bir de skin mi alacağız oğlum? Oo, güzelmiş. Hmm. Oğlum niye maç arıyor? Amına kodumun çocuğu. Bulsana artık ya. Siktirme ananı ya. Girsene kardeşim. Allah Allah. Delireceğim ha. Amına koyayım ya. Heh. Sonunda. Sinirlendim be. Oo, Leon ve Carlos aynı takımda. Avımıza bak beyler ya. Su içiyorum da. Leon ve Carlos'u sikeceğiz bugün. Hadi bakayım. <clears throat> Haydi bakalım. Tecavüz K. Beyler şöyle bir şeye karar verdim. Diyorum ki bayanlar, beyler. Acaba Hogwarts'ın serisini mi çeksem? Ben satın aldım onu sekiz yüz liraya. Deluxe Edition bir de götüme girdi. Yarıda bıraktım. Çünkü on altı altmış Ti'de ve Ryzen beş bin beş yüz işlemcide iyi bir performans vermedi bana. Kapalı alanda seksenlerde falan geziyor ama orta ayarda. Yani abi dışarı çıktığın zaman kırk beş elli beş falan yani. Ben de arada otuzlara düşüyor. O şekilde oynamak istemedim. Diyorum ki bir üç bin altmış sistem aldığım zaman veyahut üç bin altmış Ti olabilir. altı bin yedi yüz X T'yi bile düşünmeye başladım. Çünkü bir gün kaldı İtopya indirimlerine. İnşallah güzel bir sistem alacağız. Maksimum on beş bine. Hadi bakalım ne olacak göreceğiz. Çeksem mi diyorum acaba? Optimizasyon düzelmişse. Çok farklı seriler çekmeyi düşünüyorum. Resident Evil dört geldi mesela. Farklı bir video olarak. Ee, Hunt dışında Winter Survival geldi. Otomobil mezarlığı. En sevdiğim haritalardan biri. Güzel. Direkt başlıyoruz. Şurada biri var. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Gel gel oğlum. Gel sen. Seni yaralamışım bırakır mıyım? Davar ol. Hadi bakayım sen yakışıklı gel. Şunu ben bir alabilir miyim? Tünellemeyeceğim herifi. Abi güzel Leon. Seninle görüşeceğiz Leon birkaç gün sonra. Rahat ol oğlum, bende tünel olmaz.
İyi de kardeş sen de kaşınıyorsun ama ha. Siktir git lan. Vallahi kusura bakma Ceylan'ım. Öyle bir dünya yok. Sana ders olsun, siktir git. Selamun aleyküm babo. Helal Leon. Amına kodumun çocuğu. Senin ananı sikerim bak ha. Hmm, delirtti bu beni orospu çocuğu. Ne yapıyorsun lan sen? İtlenin çocuğu. Ne yapıyorsun sen? İtlenin çocuğu. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır oğlum siz? Git lan buradan. Ölmeye meyillisin herhalde ha. Oğlum sen bana aşık mısın amına kodum? Gel gel sen de gel tamam. Hop. Amına koyarım senin pezevenk. Defol lan buradan.
Carlos. Ne haber Carlos? İyi misin Carlos? Ben deyim Carlos. Sen şimdi öleceksin Carlos. Sen şimdi buraya geleceksin Carlos. Hemen koyarım senin ha. İbnenin oğlu. Decisive strike'ınız yok mu lan? Abi sen niye böylesin ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bak bir daha bu şansı vermem ha. Söylüyorum bak. Carlos. Güzelim gel buraya. Seninle hesabımız kapanmadı. Leon'la siz birbirinizi pek sevmezsiniz. Gel buraya gel. Gel gel. Ne oluyor orada? Oo, Clouded. Görüşemiyorduk. Amına kodum gel buraya. Gel buraya Clouded. Gel buraya gel. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Eşek. Sen yarrağı yedin oğlum. Piyango sana patladı. Bu kadar saklandın. Sana yeter. Hadi bak. Ne oluyor lan dibimde? Holy moly. Gözümü yedi açtım. Bekliyorum. Gel buraya Leon. Gel buraya. Ah siktir lan bu. Bunun, bunun götüne bastırdı bu Leon ya.
Orospu çocuğu var ya, bunu var ya sikeceğim ha. Seni sikeceğim oğlum. Ah lan. Oğlum bu kızı niye kurtarmıyor lan bunlar? Vay amına koydum satıcıları. Abi Allah çarpsın bunda bal var ya. Amına kodumun Leon'u. Oğlum seni siktim bak Leon. Seni siktim siktim. Ulan adamı sal. Oha lan kızı bıraktılar ya. Neyse salıyorum bunu. Nasıl oyuncusunuz oğlum siz ya? Yeter abi, uzatmayacağım ya. Neredesin sen amına koyayım? Leon neredesin? Leon gel buraya Leon. Leon bu sefer kaçamayacaksın Leon. Leon gel buraya Leon. Bu sefer kaçamayacaksın oğlum. Bu sefer kaçamayacaksın lan. Kaçamayacaksın kardeş. Aa, nereye kadar kayacaksın lan? Serberius Liam. Ne koydum?
Carlos sen bir aradan çık yeğenim. Bunlar bayağı dikkatli oynayacak gibi. Beni beş dakika uğraştıracaklar şimdi. Vay pezevengin kızı. Gel gel. Yavrum ne haber yavrum? Leon kaçamayacaksın oğlum. Seni kaçırtmayacağım amına koyayım. Abi Leon kurtulmayacak. Bu deliye pusar orospu çocuğu Leon şimdi. Oradan kaçar. O yüzden ona bu zevki vermeyeceğim. Leon neredesin Leon? Orospu çocuğu pustun değil mi deliye? Amcık. Güzel, Leon'u yakaladık. Tuzağa düştü. Oğlum Leon var ya. Seni harbi siktim bak Leon bu sefer. O diğer kıza izin vereceğim. Kaçsın amına koyayım. Kaldım oğlum paletin lan.
Ne haber Leon? Diğeri kaçsın abi. Tamam. Diğeri yüksek ihtimal deliye kaçacak. <laughs> Güzel maçtı. Huu. Tezecel otuz iki almış. Cloud'ut bir level, yazık lan. Aman koyayım. Bir levelden kastım bir prestiji var. Güzel maçtı. Fengmin Leon bayağı iyi oynadı. Piç zorladı beni. Onun dışında Leon dışında zorlayan olmadı. Güzel maçtı. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Hepinize bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanala like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.